Baklavanın yerini alacak yalancı baklava yapıyoruz. üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı su, çeyrek limon suyunu ekleyerek şerbetimizi on beş dakika pişirerek soğumaya bırakalım. bir adet yumurta, bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, bir tutam tuz, bir su bardağı nişasta, üç buçuk su bardağı un, bir su bardağı ceviz ekleyerek yumuşak bir hamur elde edelim. Hamuru tepsiye elimizle düzgün bir şekilde yerleştirelim. Baklava dilimi şeklinde keselim. İsterseniz kare olarak da dilimleyebilirsiniz. Detaylı tarifi ve malzeme listesine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Çok pratik, baklava lezzetinde harika bir tatlı, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırında elli dakika pişirelim. beş dakika dinlendirdikten sonra soğuk şerbetle sıcak tatlıyı buluşturalım. Şerbetini çektikten sonra toz fıstıkla süsleyerek ikram edebilirsiniz. Afiyet olsun.